Son e, bir aydır yatırımcılar şuna dikkat etmesi gerekiyor. Hafta sonları e, ilginç haber akışları geliyor ve yeni haftaya da e, ilginç e, hafta, gelişmelerle başlıyoruz.
Hı hı.
Yani genelde piyasaları veya dünyayı e, olumsuz yönde etkileyen haber akışları hafta sonları geliyor. Şu hafta sonlarına dikkat etmek lazım. Ve sizinle e, bir aydan fazladır, yani yaklaşık beş haftadır yaptığımız yayınlarda özellikle Orta Doğu'da jeopolitik gerilim tarafında on dört Nisan tarihi itibariyle artık her şey eskisi gibi olmayacak ve bölgesel savaşa giden, Körfez Savaşı'na giden bir süreç, İsrail bunu istiyor ve e, sosyal medya, Türkiye'deki sosyal medya bunun bir tiyatro olduğunu aslında e, dillendiriyordu.
Hı hı.
E, ama bana göre öyle bir tiyatro yok.
Hı hı.
Gerçekten İsrail bir Körfez Savaşı istiyor, bölgesel bir savaş istiyor. Bununla ilgili tüm hamleler şu anda yapılıyor. E, iki bin yirmi dört yılı dünyada liderlerin değiştiği bir yıl. Bunu da bir, bir tarafa yazmak lazım. Yani yine Suudi Arabistan'dan Suudi Arabistan Kralı Selman'ın yüksek ateş sebebiyle hastaneye tedavi altına alındığı haberleri geliyor. Diğer yandan yine e, suikast haberleri gelmeye devam ediyor.
Hı hı.
Ciddi anlamda dünya e, iyi bir yere gitmiyor. Yani bir şey planlanıyor. Bu planlanan e, kurgu çok güzel bir şekilde işliyor. Ve sonuca baktığımız zaman bütün hamleler küresel ekonomiye dair belirsizlikleri ve özellikle Mayıs-Haziran aylarının adını da e, manipülasyon ayı olarak e, ifade etmiştim. Ve Mayıs ayında sert dalgalanmalara hazır mısınız diye manşetimiz vardı. Evet, bugüne baktığımız zaman Mayıs ayı içerisinde yaşanan sert düşüşler, sert yükselişlerde manipülasyon piyasasının oluştuğunu bize gösteriyor. Ee, özellikle değerli emtialar, altın ve gümüş gibi emtialar yeni rekorlar kırdı. Ee, yatırımcılar güvenli liman olarak tekrar altın ve gümüşe yöneldi. Ee, bu hafta yine Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Buraya odaklandık ama e, manşetlerimizin tamamına baktığımız zaman küresel piyasalarda öngörünün her geçen gün azaldığı ve belirsizliğin arttığı bir dönem var. Şimdi e, bir helikopter kazasından bahsediliyor ama gelecek haftalarda e, biraz daha farklı iddialar, manşetler karşımıza çıkabilir. Bu da bölgesel jeopolitik gerilimi tekrar tırmandırabilir. İsrail açıklama yaptı.
Hı hı.
Bu uçak helikopter kazası ile alakalı bizim bir e, müdahalemiz yoktur diye böyle bir açıklama yaptı. Tabii ki burada e, önümüzdeki haftalarda e, farklı iddialar ve gelişmeler mutlaka olabilir.
Buyurunuz.
Yani bölgesel tansiyonu arttıran gelişmeler olabilir. E, Filistin'den sonra İran özellikle bölgesel anlamda jeopolitik ve körfez savaşları anlamında çok öneme sahip ve buradaki e, hamlelerin ben biteceğini şahsen düşünmüyorum. Yani e, bir Körfez Savaşı'na hazırlık yapıldığını düşünüyorum. Bu da küresel ekonomileri, küresel piyasaları olumsuz yönde etkileyecek bir gelişme olarak karşımıza çıkabilir.
Hı hı.
O yüzden yatırımcılara son e, bir aydır varlıklarınıza sahip çıkın, birikimlerinize sahip çıkın, fiyata değil miktara odaklanın uyarılarım vardı. Özellikle altın ve gümüş tarafında yeni rekorlar görünce e, güvenli liman tarafına girişlerin hızlanması, özellikle yılın ilk çeyreğinde merkez bankalarının e, altın stoklarını artırması aslında bir şeylerin hazırlığı.
Hı hı.
Bunu daha önceki haftalarda da konuşmuştuk. bin iki yüz otuz sekiz ton civarında merkez bankaları alım yapmıştı altın tarafında. Altın tarafında yoğun bir talep gelince illaki arkasından bir şey patlak veriyor. Bunu bilmek lazım. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yine yılın ilk çeyreğinde otuz tonluk bir altın alımı yaparak bir hazırlık arefesinde olduğunu bize göstermiş oluyor. Dolayısıyla e, Orta Doğu'daki jeopolitik gerilimlere, buradan gelecek haber akışlarına karşı yatırımcıların çok dikkat etmesi lazım, çok duyarlı olması lazım. Benim kişisel öngörüm ve tahminim bir Körfez Savaşı'nın, bölgesel savaşın çıkma ihtimali çok kuvvetli. Sabah uyandığımız zaman farklı haber akışlarıyla bir savaş haberine uyanabiliriz diye tahmin ediyorum. O yüzden e, piyasalardaki gerginlik, e, piyasalardaki belirsizlik had safhaya yükselebilir.